Ediyoruz. Bugünkü konumuz hocam bişektomi operasyonu zararlı mıdır? Kanser ameliyatı olduktan sonra radyoterapi veya kemoterapi olan hastalara diş tedavisi yapılabiliyor mu? Konu başlığı altındayız. Hemen o konu başlığından o zaman şu son günlerin en popüler Hollywood yanağı da deniyor. Bişektomi aslında açıklaması değil mi?
Evet.
Bunun mesela bu operasyonla yanaktan yağ aldırma operasyonu zararları var mı hocam? Mesela ağız ve diş sağlığı ile ilgili de aslında yan etkileri olabiliyor mu?
Şöyle, şimdi elmacık kemiğinin belirginleştirilme operasyonu da diyebiliriz. Yanak yağ dokusunun aldırılma işlemini de diyebiliriz. Daha çok böyle orta yüz bölgesindeki yuvarlak olan yüz yapılarında tercih ettiğimiz bir operasyon. Yanağın iç yapısındaki yanak yağ dokusunun belirli oranlarda çok hassas bir şekilde aldırıldıktan sonraki biraz daha maskülen, biraz daha çekici yüz tipine geçirilme operasyonu gibi düşünebilirsiniz. Ağız diş sağlığı tabii yanak içerisinden, yani ağız içerisinden yaptığımız operasyonlar olması itibariyle de dikiş izi sorunumuz olmamış oluyor aslında. O nedenle hani kare yüz, daha doğrusu yuvarlak yüz formatından üçgen yüz formatına doğru geçirilen bir operasyon olarak değerlendirebilirsiniz. Operasyon bence güzel bir operasyon, ancak şöyle bir şey, hastalar elbette daha çekici olmak istiyor, elbette daha güzel görünmek istiyor, ancak şöyle bir şey var, bazı hastalarda bu operasyon hani yaptırmak istiyor ancak ileriki yıllardaki, yani yaşlılık zamandaki yanak yağ dokusundaki yastıkları da düşünmemiz gerekiyor.
Daha ince bir yüze.
O nedenle hasta endikasyonunu hekimimiz çok iyi değerlendirilmesi, ona göre de çözüm yolu bulması gerekiyor.
Yani zararı yok aslında ama ileride mi çıkar?
İleriki zamanlarda eğer ki endikasyonu olmadan yapılma durumunda yanağın daha fazla çökülmesi veya da elmacık kemiklerinin veya çene köşesinin aşırı belirginleşmesi veya da yanak bölgesinin kırışıklığının artırılması veya da burun çevresindeki dudağa doğru inen çapraz kırışıklığın derinleşmesi ve artması olarak devreye giriyor. O nedenle de endikasyon bizde tam teşhis önemli.
Evet hocam, çok doğru. Buradaki altın oranda orta yüz, alt yüz diye değerlendirdiğimizde gülüş estetiğinde de önemli. Bişektomide tabii ki bağ dokusu, yağ dokusu daha çok azalırsa ileride buna ihtiyacımız var. Yüz düşüyor. Aklıma şu geldi. Bişektomiyle buradan aldığınız yağı, bu yağı dudakta falan kullanıyor musunuz? Kullanma durumunuz var mı? Gülüş estetiğinde bazen ya da dudak diş tedavilerinde bu yağ kullanılabilir mi?
Kesinlikle. Bu dudak açıkçası dudağa yerleştirilecek olan yanak yağ dokusu aslında belli oranda eriyebilen, belli oranda da kalabilen bir doku. Aslında kısmi oranda da kalıcı diyebiliriz. O nedenle elbette ki o atılacak olan, araya gidecek olan yağın değerlendirilmesi ve hastanın en güzel kendi dokusunun kendisine kullandırılması elbette.
Evet.